Taraftar gözüyle Trabzonspor kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir iyi haber ve bir iyi kötü haberle karşınızdayım. Tabii çok fazla e, konuşuyoruz. Her videoda konuşuyoruz. Trabzonspor'un üç dört tane nokta atışı transfer yapması gerektiğini hep söylüyoruz taraftarlar olarak. Sol açık, hani bas bas bağırıyor. Aynı şekilde sol bek Mustafa'nın yerine bir futbolcu bakarsak iyi olur diyoruz. Orta sahaya ne bileyim Falcao sakatlanıyor. Bunun yerine e, olay yetmiyor. Okay yeterince iyi değil diyoruz. Ozan yeterince iyi değil diyoruz orta saha için. Ondan sonra stoper pozisyonuna e, Sabit sürekli sakatlanıyor diyoruz. Hani dört tane nokta atış transfer yapmamız gerektiğini hep sürekli söylüyoruz. Tabii başkan da iki hafta önce zaten de belirtmişti. E, üç dört tane oyuncumuza ciddi teklifler var. E, bugün de zaten bir, kendimiz bir başka e, futbolcu bir teklif yaptık. Videoya gelmeden önce arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi, yorum yazmayı da lütfen unutmayın. Çok önemli. Geçenki videomda kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim demiştim. E, abone oldunuz, destek çıktınız. Bunun için sizin için çok teşekkür etmek istiyorum. Çok mutlu ettiniz beni arkadaşlar. Evet arkadaşlar, jocelin ta bi, e, İsrail'de oynayan bir futbolcu. Kendisi e, Fili İsrail'i futbolcusu. E, sağ açık pozisyonda oynuyor. Bu demek oluyor ki Zubkov'a çok ciddi bir teklif var. Her an takımdan ayrılabilir. E, bu yani bence kötü bizim adımıza. Çünkü Zubkov gerçekten çok iyi bir futbolcu. Hatta son dört beş maça bakarsak eğer, yani bütün ataklarımız sağ taraftan gidiyordu. Harikalar yaratıyordu. Yani hiç durmuyordu. Tanker gibi hiç, yani orta, çalım, asist, pas. Yani baktığınız zaman Zubkov son beş maçta çok fazla takıma etkisi var. E, pozitif anlamda tabii. E, ve gidebilir e, şu an. Bu da gerçekten çok olumsuz bizim adımıza. E, tabii diyoruz sana sol açık çok önemli. Sağ açık önemli değil tabii. Çünkü Zubkov oynuyordu. Bunun yedeği var mı? Hayır. Belki yedeği yok. Tabii yedek olarak jocelin Tabi'yi alırlar mı? Hayır, almazlar. Çünkü Zubkov ayrılacak. Yani şu an Zubkov öyle bir e, transfer teklifi sunuldu ki hani hayır den, denilmeyecek bir transfer teklifi maalesef. Fatih Hoca gerçekten çok fazla istiyor takımda. Yani en iyi silahlarından bir tanesi. En iyi orta çeken, en iyi kanat oyuncusu. Hatta takımın en iyilerinden bir tanesi. Ben belki de Onuachu'yla beraber, belki de Olay'la beraber, belki Fakir'le beraber e, yollamak istemiyor ama hayır denilmeyecek kadar e, zor bir e, teklif Trabzonspor'a sunuldu. Kendisi yirmi dokuz yaşında, e, kendisi de gitmek istiyor. E, maalesef e, Zubkov e, Trabzonspor adına e, deftere kapanmış, kapanmak üzere arkadaşlar. E, Jocelin Tabi'ye gelecek olursam e, sağ açık pozisyonda oynuyor. E, İsrail e, Süper Lig e, liginde e, bu sezon on iki maçta iki gol iki asist var. Aynı şekilde e, kiralık oynuyor. E, Hapoel Petah Tikva takımında e, baktığınız zaman yirmi yaşında, e, bir yetmiş beş boyunda ve piyasa değeri şu an üç yüz yetmiş beş bin euro. Aslında çok Büyük bir para değil der diye düşünüyorsunuz e, arkadaşlar. kırk maçta toplam yedi gol beş asisti var. E, böyle düşün, hem İsrail Süper Ligi hem İsrail birinci Ligi'nde bu e, istatistikler arkadaşlar. E, tabii videolarını çok ayrıntılı bir şekilde e, baktım. Yaklaşık bir buçuk saat falan baktım. Baktığım zaman sağ açıkta gerçekten hani topu ayağına aldığında çok kolay çalım atan, e, dikine giden, yani üçüncü bölgede gerçekten tehlikeli ataklar yaratabilen, e, çok kolay adam geçen, yani gerçekten çok kolay geçiyor. E, küçük alanda iki üç tane oyuncu olduğunda çok güzel olay e, olay gibi sıyrılabilen, gerçekten ikisi de aynı ülkede geliyor tabii zaten. Çok yani tehlikeli atakları yapabilen ama maalesef final paslarını ve şutlarını pek iyi yapaman, yapamayan e, bir futbolcu demek istiyorum. E, burada bir e, final paslarını yapmakta zorlandığını görebiliyoruz. E, tabii yirmi yaşında kendini daha e, üst seviyeye çıkartabilir bu konuda. Doğru e, hocalan, doğru konuşmalarla, e, eğer Fatih Hoca tabii yok top ayağını aldığında on altının içine girdiğinde direkt Onuachu'ya bak dediğinde, örnek vereyim. Öyle bir e, taktik sistemle mesela daha iyi hale getirebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, işte final paslarını yapamıyor ama top ayağına geldiğinde hani güzel işlere imza atabileceğini düşünüyorum. Tabii direkt onu oynayabilecek Zubkov'u doldurabilir mi? Katiyen bence dolduramaz. Zubkov gerçekten çok başkaydı. Çok tecrübeli, e, e, ne yaptığını, ne ettiğini bilen, e, nerede çalım atacağını, nerede pas atacağını, orta çekeceğini, vuracağını, hani takımı çok iyi yöneten bir e, sağ çıktı. O katiyen yani çok tecrübesiz gibi duruyor demek istiyorum. Bana katılıyor musunuz bilmiyorum. Yorumları lütfen belirtin arkadaşlar. E, Jocelin Tabi'yi böyle değerlendirdim. E, baktığınız zaman tabii e, Ukrayna çetesi yavaş yavaş bitiyor desem doğru olur. Çünkü Danilo Sikana'da transfer teklifi var. Tabii kiralama transfer teklifi var. Hiçbir takım şu an Danilo Sikan'ı satın alacağını düşünmüyorum. Tabii Danimarka, Kopenhag'ın diyorlar. Hani bence zor gibi duruyor. E, Türkiye'de Kasımpaşa kiralamak istiyor. altı milyon euro karşılığını aldık. E, Kasımpaşa'ya versek olur mu olmaz mı bilmiyorum. Daha fazla Avrupa'ya yönelsek, e, satın at, satın alma opsiyonla satabilsek ya da kiralayabilsek daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Kasımpaşa zaten ne yapacak? altı ay oynatacak. Ondan sonra geri, geri yollayacak. Yani ne bileyim dört beş milyon euro bile vermez, veremez diye düşünüyorum. E, aynı şekilde Danilo Sikan'ın kiralaması gerektiğini düşünüyorum. Gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Zubkov gidecekse eğer e, Batakov'a da çok ciddi teklifler var. Batakov da gidebilir her an. Yani hem Zubkov hem Batakov bence Danilo Sikan'ı Trabzonspor'da ayakta tutuyordu. Onlar giderse Danilo Sikan tamamen biter diye düşünüyorum. E, bilmiyorum bana katılıyor musunuz? E, tabii Geçenki videomda chibuike transferini konuşmuştuk. E, görüşmeler halen devam ediyor ama çok ciddi adımlar atıldığını söyleyebilirim. Zor bir transfer çünkü çok fazla takımda istediğini zaten geçenki videomda belirttirdim ama Trabzonspor en ciddisi. Stopere gerçekten transfer yapmak istiyor. Ama stoperi yanına şu an sağ açığı da ekleyebiliriz. Çünkü Zubkov da ayrılma e, aşamasında arkadaşlar. Böyle bir videoda çok uzatmak istemiyorum. Videomu beğenmeyi, yorum yazmayı lütfen unutmayın. E, son e, lütfen e, bir dahaki videomda e, görüşürüz. E, takipte kalın. Eksik olmayın lütfen. Hoşça kalın.